Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor'ın üçüncü bölümünde hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Devam. En son ne yapmıştık? Bölüm ikiyi de bitirmiştik. Ve üçüncü bölüm. Yastığı alayım. Yastığı fırlatayım. Çok huzurlu bir müzik idi. Biz büyümüşüz. Baksana boyum uzamış. Yeni bir mahalleye taşınmışım da. Bu mahalle havada duruyor. Burası banyo. Baksana yol yok, havada duruyor mahalle. Ben ev almayı bilmiyorum herhalde ya. Öyle bir yerden ev mi alınır? Gökdelen mi var? Hele Illuminati. Aha mektup. Bu ne ya, ben iyice salak olmuşum. Hele boyuna bak. Ben o boyunda insan yaradayım. Cinayet silahı benim boyum. İyice salak olmuşuz ya. Elmayı da almayı unutmayın. Diyoruz herhalde evden. Ne diyor? Arka. Beta'dan gidin diyor. Bu yerden gidin diyor. Evet, arabaya bak. Biz herhalde eski mahalleye mi ne geldik? Aa. Ana bu Wilson'un evi. Bu da bizim evimizdi. Alfa ay. Bölüm iki ve bölüm birdeki. Baksana hep paslanmış, hep burası eskimiş. Wilson herhalde ölmüş la. Baksana. Wilson'un evi gitmiş. Hep tahtalara büyümüş.
Aha, o kim ya? Anılar. Travma. Gördüğünüz gibi travma kalmış bizde. Wilson. Wilson ölmüş herhalde. Evi de bu hale dönmüş. Bizim evimizde yıkılmak üzere. Telefon çalıyor. Bakan posta gelmişti. Yok yani ısmarlamış. Allah. Eski evimin kapısını açtı. Ya ben tek mi büyüdüm? Benim anam babam yok muydu ya? Hiçbir hiçbir sülaleden birisi yok muydu ya bana bakacak? Ben kendim bak tek büyümüşüm ya. Allah Allah ki. Bak karanlık bir gölge var. Ben şu evimi gezeceğim. Ha, telefon çalıyor. Ne, ne çalıyorsun ya? Ha, gene o hayalet. İnsan bize travma kalmış. Karanlık bir isim. Uyudu. Ne oluyor lan? O bir anda değişti. Wilson? Abi gene delilenmiş. Ne yapıyor lan gene? Oo, psikopat. Oha. Eve bak. Ana evim. Duyduş, ben bir Wilson'a merhaba diyeyim. Wilson.
Wilson neredesin? Allah Allah. Wilson'a bak sen. Yeah, evin büyüklüğüne bak. Ev annesi var. Çantam var. Çantamda dürbün var. Bir de tiyam var. Hı. Şu elmayı bir ver. Şu kutuyu al. Wilson'a bak sen ya. Evi ne kadar da büyütmüş. Ya da bir tane daha kutu alalım. Elmamı ver. Kutuyu ver. Şunu da ver. Yes. Wilson. Bu son olsun lan. Oha, ne kadar hızlı çıkıyor lan merdiveni. O, o da çıkıyor. Wilson da iyi merdiven çıkıyor. Ha. Burayı da açtım. En üst katta buraya var. Bir de şu an hiçbir şey yok. Aşağı indim. Adam uçuruma kapı yapmış. Ben atladım. Buraya geldim. Olaylar olaylar. Sen ne yapmışsın Wilson? Şuradan şuraya atlaymayayım. Hayır. Aa, buraya geldim. Kilitli. Hayır. What? Satız. Ana. Düştü. Şansa bak. Atladım. Wilson. Bu bölüm üç en uzun olan ki bölüm. Onu da söyleyeyim.
Hangisi lan? Hangi tabloydu? Sen miydin? Şuydu herhalde. Evet. Orayı açtık. Burası var. Burası kilitli. Burası da kilitli. Her yer kilitli. Sadece bu açık. Bu yayı açtım. Buradan. Aha. Aha. Bu ne? Git lan. Wilson ya. Dur Wilson. Burayı kırdım. Oo. Şemsiye. Şemsiye çok ihtiyacımız var. Aa, levye. Dur. Burası pasta yeri. Aa, mıknatısı aldım. Şunu kapısını aç. Her yere kilitlemişsin ya. Şurayı da aç. Burasını bile kilitlemiş. Ne oldu? Aa! Ne? Oradan mı geçti o? Neyse, mıknatısım var. Şimdi dur. Ben gelişmişim ya. Wilson git. Manyak kapıyı kırıyor. Camı kırmayı becerdin. Wilson çok inatsın ya. Şimdi bizim bazı işlerimiz var.
Nereden fark ettin beni? Oha. Oradan fark etmiş. İyi misin ya? Gelemiyor ki. Neyse. Bana orada nasıl atıyorsun ki? Yeni çalıştıydım. Kafam ya oğlum. Buraya bile kapan. Hop. Gelsen. Burası neye saçıyor? Evet, bu kapıyı da açtım. Kamera koymuş hemen ya. Şurada bir şey vardı da. Böyle ne atabileyim? Sandalye atayım. Ya da şunu atam. Sandalye atmayayım. Neyse. Kapat, kapat. Şuradan levye var. Şimdi yeah.
Hadi bakalım. Bu da bizim ilk şeyimiz. Ne market. Böyle yapınca göremiyormuş. Şimdi alacaklarımız var. Yoksa neden markete gelelim? Şundan alayım. Tamam. Şimdi şundan bir de şundan alacağım. Ne? Okey, bu ikisini de aldım. İnşallah doğru alıyorumdur ya. Öbürkü nereye gitti? Sen nasıl bu yolu uç? Gidin lan. Bir de şundan. Lan görmez ol. Bir de bir tane daha alacağım şeyler var da. Bir şimdi sepetimizi suyalım da. Bir de zaman da var. Orada söyledi ben kaç saniye kaldığını. Bir de şundan. Haydi. Okey. Alacaklarımızı aldık. Düşme. Aa. Nereye gittin ya? Nasıl uçmayı beceriyor? Ya bir sepete bir şey, bir eşyayı sepete koymak bu kadar zor olamaz ya. Bir git git ya, bir gidin hadi ya.
Ya koysana. Görünmez olmuyor. Görünmez olsana ya. Aa, koymuyor, delleneceğim ya. Uf be. Düşme. Düşüyor ya. Hadi. Hadi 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 geldik. Doğru şeyler aldım. Doğru. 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 Yes. İşte bu kadar. Oh be. Artık görünmez olabiliyoruz. Bu özelliği aldık. Evet. Artık önce işime yaramaz. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Ne oluyor lan? Hani aa görmez.